Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çift hesaplaşmada bizi öldüren takıma dönüşüyoruz. Yanımda Eyüp ve kızım var, takipçim. Eğer siz de beni takip ediyorsanız arkadaşlık isteği atıp arada videolar çekebiliriz, unutmayın. Hadi başlayalım. Maça başladık arkadaşlar. Evet, hemen bulundu. Ben Miko aldım. Takipçimiz de kardeşimiz de şey aldı. Kit aldı. Penny Lola falan var.
Countdown to chaos.
Eve var. Penny Lola falan var yani. Penny Lola, Eve. Edgar gördüm. Nita gördüm. Edgar gördüğümü tam hatırlamıyorum ama. Hani Ali gördüm.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Evet, hala 5 takım var. Ya bunun da şeyi çok.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
O öldü. Arkadaşımız geberdi. Ama arkadaşlar.
Pinocchio, I'm a chimp. I jump around on a monkey bars.
Hayır.
Yeah, huh?
Ne oynuyorlardı?
Whoa!
Arkadaşlar, şimdi aynı karakterden devam ettim ben çünkü Pearl'üm yok. Neyse. Kardeşimiz Ali aldı. Ben Ali alacaktım ama olsun. Ben bir seçtim. Bot geldi bu arada. Yok, gelmedi gelmedi. Gitti falan var.
Yeah, this is just a side gig.
Bot değil.
Countdown to chaos.
Bu arada benim bir kutuyu almam yarım saat sürüyor. Şurada birisi var.
Whoa! Easy, knucklehead.
Allah.
Ready to roll.
Nerede?
Bye-bye.
Allah, arkadaşlar ben öldüm.
I'm going up to the big jungle gym of the sky.
Her şey kardeşimize kaldı. Bravo. Yapıyor şu an kardeşimiz. Görünmez olsa bile ayı görebiliyor. Oha.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Albümümüzü basalım. Ne öldürdü? Mico da bu arada. Ya güçlü karakter falan ya. 11. seviyede güçlü abi.
Hey, hey, hey! Easy, fella! Pinocchio, I'm a chimp.
Arkadaşlar, şimdi Hank'le Bonnie'ye dönüşüyorum.
I jump around on a monkey bars.
Ben hemen Bonnie'yi alırım. Hemen Bonnie'yi alıyorum.
Yeah, this is just a side gig.
Hatta Bonnie kastım ben birkaç gündür. Onda Hank yok mu? Hank, Hank, Hank.
Hayır. Ha, varmış ha, okey.
Did someone say danger?
Arkadaşlar tamamdır. O Hank seçti. Ben ise Bonnie seçtim. Bu arada tatiliniz nasıl gidiyor? İyi misiniz? Bu videonun İngilizce dublajlı halini de çekerim ben.
Bonnie and Clyde are going for a ride!
Bayağıdır uzun video gelmiyordu. Bayağı dedim de 4-5 gün falan oldu arkadaşlar. Bu arada ben Bonnie'yi savaş topunda oynuyorum. Ve karakter gerçekten çok güzelmiş. Bom. Alacağım. Allah kardeşimiz var. Biraz zaman dolmasını bekleyeceğim. Ardından ise ulti atacağım çünkü nerede? Adam orada. Arkadaşlar ben öldüm şimdi de inanamıyorum. Bu arada oyunun sesini kısacağım, bu ne? Oyunun çok sesi geliyor. Bom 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 sesler geliyor. Benim ultim vardı. Ultiyle birilerini öldürebilirim diye düşünüyorum. Güzel geberdi. Ben hemen dönüştüm geri de. Dehil ah. Güzel. Güzel, öleceğim mi? Ölmek üzereyim. Değilim. Öldürdüm birini arkadaşlar ama ben öldüm. Şu an ben iki kişiyi öldürdüm. İki kere öldüm. Evet, biraz kötü oynuyor olabilirim ama. Arkadaşlar Bonnie'ye daha yeni yeni alışıyorum. Bir gündür falan kasıyorum Bonnie'yi. İki gündür falan kasıyorum yani. Ondan yani kusuruma bakmayın kötü oynuyorsam. Bot falan da yazmayın. Kendimi arada sırada kötü hissediyorum. Evet arkadaşlar. Sandy ile Penny'e dönüşeceğiz. Hemen Sandy ile Penny'e dönüşelim. Ben Penny seçeceğim. Penny oynamayı bilmiyorum ama olsun. Penny, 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 Penny. Penny nerede ya? Heh. 171 kupaymış. Sandy yok. Tamam dedim. Ok dedim.
İyi ile kötü arasındaki çekişme mi?
Bir kadın aşık oldu. Yok yok yok, hayır. Onun denize aşık olduğunu duydum ben. Aynı
Temememe. Yanlışlıkla üstüne koydu. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Draco Mraco gelmiş. Aga Lou gelmiş. Bende Lou da yok. Draco da yok. Gray gelmiş. Gray'in biraz iyidir. Sadece randomlar yüzünden hiçbir zaman kasamam. Ama artık kupa kasmaya başladım yani. Gördüğünüz gibi ya bayağı günde bir. Bu arada aksesuarı ben çıkartmadım. Aksesuar kendisi bana çıkmıştı. Kutudan çıkmıştı. Karakterleri <laughs> 6. seviyede bırakmıyordu o zamanlar.
Bahçede biri var.
Hem geberdim.
O kim, o kim? Geziyor.
Fikret Bey, siz iyi değilsiniz galiba. Buyurun bir hava alın.
İyi değilim.
Miko.
İyiyim, iyiyim.
Miko. Miko'yu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nasıl seviyorlar ya bu karakterimi?
Nasıl oldunuz Fikret Bey?
Bibi seçmiş. O tamam, Bibi o seçsin benim Bibi.
Vallahi çok iyi biraz ya. Teşekkür ederim.
Çok az kupa.
Rica ederim.
Ay çok fazla kupa.
O halde herkese iyi geceler.
860 kupa var.
Ben ayakta uyuyacağım neredeyse. İyi geceler.
Ama Bibi yani son zamanlarda oynamıyorum yani çok.
Fikret Bey, odalarınız hazır, istediğiniz zaman geçebilirsiniz.
En son 2-3 hafta önce falan oynadım.
Ha, yok yok, bizim Asım'la biraz hava alalım.
Lou gelmiş.
İçeride oksijensiz kaldık. Sonra geçer yatarız.
Piper gelmiş.
Fikret Bey, bu şeytanın bir kısmı çıkacak mı?
Sandy
Görebilecek miyiz?
şey falan. Sandy de seçiyor herkes. Nita.
Hanımefendi, şeytan bir bütün olarak insanın içerisine giriyor.
Ya bir sürü kişi var yani arkadaşlar. Daha doğrusu.
Çıkacağı zaman böyle işte ay benim yarım kaldı, ay benim öbür diğer yarım falan diye bir çıkıyor, tam çıkıyor.
Bu arada Supercell Mico'nun doldurma hızını arttır ya.
Yani onun için süreç lazım.
Bu ne Allah Allah.
Hep bu konu üzerinde konuşuyoruz.
Şurada Piper'la Ash var.
Kaç yaşındasınız siz?
Ama ben Piper'la Ash'in yanına gitmeyeceğim.
Aa, İyi geceler.
Şuradalar.
Aga hakikaten manyak mıdır?
Şurada Sandy var. Sandy'ye saldırmaya görürüz.
Ne yapıyorsun Asım? Koy onu yerine.
Piper bende var.
Ulan burada sesini çıkartma ya. Fikret abi ben aşık oldum.
Aga geberdim ben ya. Of.
Vallahi mı kime?
Mico oynayamıyorum arkadaşlar.
Tabii ki Tahareddin.
Size söyledim. Bu arada birinci olduğumuzda video biter.
Bütün masraflarınız bana ait. Düğünlü, nişanlı, kıllı, tüylü. Hatta balayı odanızı bile ben yaptıracağım hadi.
Birinci olduğumuzda video biter.
Ya aga dalga geçme Allah'ını seversen ya. Ben Tomris'i seviyorum. Vallahi ben o kızı seviyorum.
Umarım iyi oynadığım bir karakter gelir ve birinci oluruz.
Oğlum sen akıl hastası mısın? Biz buraya işe geldik işe. Para lazım para.
Yoksa bu video bitmeyecek çünkü.
Abi para mara her şey sen olsun. Vallahi ben para mara istemiyorum. Ben Tomris'i istiyorum. Bıldırcın gibi kız.
Aga dojluyor şu anda.
Eşek alsın bak vallahi ayakkabıyı çıkarır döverim seni ha.
Şu an ben de dojluyorum da.
Kız şunu kapat.
Ben yine geberdim. Kendi kendilerini öldürsünler, biz kendi kendimize birinci olalım.
Oğlum burada mı o ses?
Hani şu gaz taktiği var ya, gaza gidiyorlar ölüyorlar işte hesaplaşmada falan.
Abi sivil Dalga mı geçiyorsun oğlum? Şeytan tüyüne gidelim alalım ya. Canlı yayın
Oo, bibiler buradaymış, Allah kahretsin.
Ver şurayı ver. Ver.
Ben ultimi attım. Kaçıyorum arkadaşlar.
Versene telefonun nerede?
Halüsinasyon musun? Değilim abi. Kimsin lan? Sinyalciyim abi.
Şu an dodge'lamaya çalışıyorum.
Abi Zeytinburnu ne tarafta?
Şuraya bir geçelim.
Sağdan yürü. Kaç
Lan nasıl gebertti? Oha, 8 yükü varmış. Trallalero tralala porca espresso la signora. Pır para pim.
Asım, İstanbul levhasının önüne git.
Pır pır para pim.
Bir 500 daha eklemiş olsa. Bitmiyor arkadaş bunlar, bitmiyor ya.
Arkadaşlar ikinci olduk maalesef.
Aa, Celal abi nerede bu? Dur ulan, ben çağırdım. Öyle bir mekana denk geldik ki içerisi yanıyor yanıyor.
O zaman artık görüşürüz.
Bir kadınla tanıştık. De ki Fikret abi çok güzel malzemeler bulmuş.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.